Evet, tekrar selamlar arkadaşlar. Günün ikinci istek videosuyla yine karşınızdayım. Vakit kaybetmeden hisselere geçelim. İlk hissemiz Doğuş Gayrimenkul. Bakalım şuna. Evet. Şimdi bu uzun vade aylık grafik. Yani son 12-13 yıl neredeyse. Burada dikkatimi çeken bir şey. Burada trend hareketini yapmış. Yani şurada ilk kalkarken 2020 Ocak 7.55 7.70 civarına düzeltmesini yapıp devam etmiş. 14 civarlarına, fakat ikinci hareketinde, yani şurası gibi buradan kalktığı gibi ikinci kalkışını yapmaya çalışırken sert satışla karşılaşıyor. Üçüncü harekette bir daha gidemiyor. Yani ve kademeler aşağı kayıyor. Şimdi ilk hareketinde 14'ten dönmüş. İkinci hareketinde 13.74'ten dönmüş. Üçüncü hareketinde de 12.77'den dönmüş. Şimdi bu hissede kademe aşağı kayıyor. Dipler de aynı şekilde. Yani şuraya bakıyorum. 7.90 civarı. İkinci dip 7.33'e gelmiş. Şimdi burayı 11.87 civarına bir atış daha yapma ihtimali var. Fakat orayı kıramazsa özellikle aylıkta 10.80 üstünde aylık iki kapanış yapamazsa bu hissenin kademesi aşağı kaymaya devam eder ve bir sonraki kademe 6.80'lere geliyor. Onu söyleyeyim. Yani trade için düşünebilirsin. Yani şurada satayım falan diye 12.20 civarına gelince. Çünkü kademe aşağı kayıyor. Onun dışında uzun vade olarak ben bu hisseyi şu anda düşünmem. Kısa vade yani şu bölge dediğim gibi bilhassa yani kabaca 8 ve 12 arası, şu an 8-12 arası alsat bölgesi gibi duruyor. Yani riske girmek isteyenler bu bölgelerde alsat yapabilirler. Onun dışında hani alayım tutayım filan şu anda alımda değil, onu söyleyeyim. Alımda olması için aylık az önce verdiğim direncin üzerinde en az iki kapanış yapması gerekiyor. Anatolia Tanı ve Biyoteknoloji yepyeni arzlar, yani yetişemiyoruz şeylerine, isimlerini aklımızda tutmaya. İki tane bar var burada aylık. Yani bir grafik oluşmamış. Yani bunu haftalık da aynı şekilde. Yine küçük yatırımcıyı yani çarpmaya yönelik bir hareket. Şimdi şu fiyatlardan açıyorsun. 22.48'den açmış yanlış değilsem. O civardan bir yerden açmış. <laughs> Onun altına indiriyorsun ya. Yani niye onun altına indiriyorsun ki? Bari oradan dönder bu fiyatı.
Neyse ya burada şöyle bir durum var. Yani sistem olacak. Yani arzlarda grafik oluşmadan girmeyeceksin. Her zaman söylediğim bir şey. Şimdi burada girdim filan işte sevinirken bir anda adam aşağı basıyor. Ya burada girmeyip grafik oluştuktan sonra şu bölgeden almak daha mantıklı. Diyelim ki girmedin, götürdü. Götürse götürsün. Yani borsada fırsatlar tükenmez. Burada 4 saatlik kapanışlara bakmamız gerekiyor. Bilhassa 21.10 21.10 21.09 21.10 21.10 olarak siz not edin. 21.10 üzerinde en az 2 tane 4 saat kapanış. Niye 4 saatliğe indim? Çünkü yani orta uzun vade grafikleri daha belirmemiş hissenin. 21.10 üzerinde 2 tane 4 saatlik kapanış yaparsa bu hisse direktmen çanağa kadar, yani 26.70'e kadar önde bir direnç görünmüyor. Onu söyleyeyim. Ama 21.10 üzerinde 2 tane 4 saatlik kapanış yapması gerekiyor en az. Ya burada sevindirici olan bir şey, günlükte 19.93 dirençmiş. Onun üstünde şu anda. 19.90 üstünde kaldıkça 21.10 ve üstünü hedefleyecektir. 19.90'ın altında 2 günlük kapanışta bu hisse tekrar 19.20 civarına atar. Fakat yani buralardan satmak çok mantıksız olur bence, onu söyleyeyim. Şu an itibariyle öyle görünüyor. Gen ilaç. Evet, uzun vadede bunda da tam bar oluşumu olmamış fakat bu da dip oluşumu yapmaya çalışıyor. Şu bölgede mal toplamaya çalışıyorlar. Hani şu hareketler sirkeleme ve bezdirme hareketleri. Şurası kitleme. Bak. Şu bölge küçük yatırımcı toplama. Şuradan kaldırmış çünkü. Şu bölge boşaltma ve son olarak da şurası görüyorsunuz. Toplama bölgesi. Şu an toplama bölgesinin içinde görünüyoruz. Şöyle söyleyeyim. Şurada 12.35 altında iki tane günlük kapanış yapmadığı sürece bu bölgede mal vermeye gerek yok. 13 üzerinde 2 günlük kapanışta bu hissenin önü açılır. 13 üzerinde 2 günlük kapanışta hissenin sıralı hedefleri 14.35, Ve 16 lira olur. Sonrasına bir daha bakmak gerekiyor. Çünkü o bölgelerde de dirençler var. Burayı kırarsa eğer 13 üzerindeki kapanış yapıp 14.35 civarına atarsa oraya bir daha bakmak gerekiyor. Çünkü o bölgede dirençler var. Oradaki formasyon, buradan kalkan mum çubuğun gücünü bir görmek gerekiyor. Ama dediğim gibi elinde olanlar için nereden alırsa alsın burada mum al verilmez. Almayı düşünenler buradan bir miktar alıp 13'ün üstünde kapatırsa eğer tekrar alma geçmeleri mantıklı olabilir. Escom. Evet, Escom uzun vadesi ters dönmüş gibi duruyor. Dönemsel hisse şurada bir hareket yapmış 2011'de. Daha sonra 5-6 sene konsolidasyon ve tekrar kaldırmışlar. Şimdi düşüşe benziyor ama şu bölge çok güçlü bir bölge. Yani 3 ila 4 arası, yani marj çok fazla, 3-4 arası marj çok fazla gibi görünebilir ama yani bu hisse dönemsel bir hisse ve yeri geldiğinde %800 hareket ettiği için bu hissede %20, 25, 30'lar hiçbir anlam ifade etmez. Uzun vadede bu bölge destek. Biraz daha kısa vade inelim. 5.25 üstünde 2 haftalık kapanış yapmadan bu hisseye yaklaşmayacaksın. Şu anda 5.25 üstünde 2 haftalık kapanış yaparsa tekrar bakmak gerekiyor. Oradaki oluşumu bir daha görmek gerekiyor. Biraz daha olumlu hale gelebilir. Biraz daha olumlu hale gelebilir. Aksi takdirde 4 lira ve 3 liraya doğru bu hisseyi salarlar. Yani belki oralardan, yani salarlar derken şimdi tekrar daha önce de söylüyorum. Böyle gelecek hali yok. Yani tepki ata ata, hani tabiri caizse şurada bak görüyorsun. Bak, bak mal lideri yedir, anladın mı bak. Şöyle yapar. Şöyle yapar. Ha. 5.25 üstünde 2 hafta kapanış yaparsa bu senaryo bozulur. Tekrar bakmak gerekir. Sonra da güçlü dirençler var. Yani şu anda bu hissede alım çok riskli olur, onu söyleyeyim. Yani uzun vadesi çok tehlikeli duruyor. Çok tehlikeli duruyor. Elinde olanların ise bence burası stop yeri. Yani tepkiler atsa bile 5.25'in üstünde en az 2 haftalık kapanış yapmadığı sürece 5.25'e kadar ki bütün hareketler üstünde kapatmadığı sürece bak adam bir anda sığ hisse sonuçta iğne attırır. 6'ya kadar da iğne attırır. Ama kapanış önemli. 5.25 üstünde 2 hafta kapanış olmadığı sürece diğer atışlar tepkidir yani. Anlatabildim mi? Evet. Yeo Teknoloji.
3 tane bar oluşmuş uzun vadede. O yüzden biraz daha günlüğe bakacağız. Maalesef çok iyi durmuyor, onu söyleyeyim. İyi durmuyor. Destek yaparak indiriyor aşağı. Yani benim her zaman söylediğim bir şey var. Hızlı inişler hızlı çıkışlarla karşılanır. Hızlı çıkışlar da hızlı inişlerle karşılaşır. Burada biraz çok hızlı inmek yerine destek yaparak indirmiş. Yani toplaya toplaya, yedire yedire indirmiş. Yedire yedire indirmek daha tehlikelidir. Çünkü destek direnç yaparak indirir. Direnç yaparak indirir. Şimdi burada 56-28 üstünde 2 günlük kapanış yapması lazım. En az ki bu hisse yukarı dönsün. Aksi halde bu hisse serbest düşüşe geçer, onu söyleyeyim. Bak, 56-28 üstünde 2 günlük kapanış yapamaz ise 4 saatliğe geldiğimde burada ilk direnç 51.90. 51.90'ın üstünde en az 2-3 tane 4 saatlik kapanış yaparsa 56.28, ama 56.28 çok güçlü. 56.28 çok güçlü. 56.28'in üstünde, yani şu anda bu hisseyi alayım mı almayayım mı diyenler 56.28'i beklemesi lazım. Onun üstünde iki kapanış yaparsa oradaki mum hareketlerine bir daha bakmak lazım. Zira oradan tekrar şu kırmızıya 51.90'a bir onaya tekrar gelebilir. Anlatabildim mi? Dolayısıyla şu anda bu hisse tepkiler olabilir. Yani tepki oynamam. Yani buradan bir anda bir iğne atar. Fakat yemler. Tamam mı? 56-28 üstünde iki tane günlük kapanış yapacak. Ondan sonra bir daha bakılacak bu hisse. Aksi takdirde o bölgenin üstüne atamazsa bu hissenin ben desteğini göremiyorum. Boş çünkü altı. Çok dikkat etmek lazım. Evet. 5 hisse analizimizi de bu şekilde yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Burada objektif, tarafsız yorumlar, analizler yapıyoruz ve bu analizlerin sapma ihtimali çok düşük sapma ihtimaller olsa bile yanılma payı düşüktür, onu söyleyeyim. Çünkü birçok yerden onay, yani birçok hem vade hem arz talep bölgeleri hem de trendlerden onay alaraktan bu yorumları veriyoruz. Dolayısıyla verdiğim destek direnç ve bölgeleri dikkatlice dinlemeniz ve ona göre hareket etmeniz sizin için faydalı olacaktır. Tabii ki herkesin kendi kararı, kendi bildiğini herkes uygulayabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar.